Ö S Y M bir Ekim'de Y K S ek yerleşme sonuçlarını açıkladı. Şimdi gözler ikinci ek yerleşme tercihlerinin başlayacağı tarihte. Halen birçoğu soru cevabını bulabilmiş değil. Bizler de bu videoda ikinci ek tercihlere yönelik sorulara cevap bulmaya gayret edeceğiz. Bir önceki videoda ek tercihlerin olası açıklanma tarihleri, süreçleri nasıl ilerleyeceğine dair verilere dayanan bir video paylaşmıştık. Videodaki tahminler büyük oranda doğru çıktı. Dolayısıyla ikinci ek tercihleri ve takvimine yönelik beklentilerim de aynı şekilde geçerliliğini koruyor. Dileyenler izleyip yol haritalarını buna göre de çizebilirler. Bu sene sınavda beklenen başarı düzeyi sağlanamadı. Barajı geçemeyen yüz binlerce aday oldu. Birçoğu bölümün kontenjanı da boşta kalmış oldu. Böylelikle ikinci ek tercih konusu gündeme geldi. Yeni durumda T Y T için baraj puanı yüz kırk, A Y T için ise yüz yetmiş puana düşürülmüş oldu. Bu puanı geçen adaylar yeni baraj düzenlemesiyle beraber O B P'nin de dahil edileceği puanlarını kullanabileceklerdir. Önümüzdeki günlerde bu konulara dair açıklamalar gelecektir. Peki ne kadarlık boş kontenjan kaldı? Birinci ek tercih döneminde yayınlanan kılavuzda iki yüz altmış dört bin kadar boş kontenjan vardı. bir Ekim'de açıklanan sonuçlara göre baktığımızda bu kontenjanlara sadece kırk bin kadar kişi yerleşmiş oldu. Lisans bölümlerin yaklaşık yüzde doksan dördü, ön lisans yani iki yıllık olan bölümlerin ise yaklaşık yüzde yetmiş beşi boşta kaldı. Boş kalan ve devreden yaklaşık iki yüz yirmi beş bin kontenjan ikinci ek yerleştirme kılavuzunda yerini alacak haliyle. Kayıt hakkı kazanan kırk bin kişiden de kaydını yapmayacak kişiler olursa bu kontenjanlar da yine aynı şekilde buna dahil edilecektir. Boş kalan yaklaşık iki yüz yirmi beş binlik bu kontenjanları Salim Ünsal hocamız çok güzel bir şekilde tablo olarak hazırlamış. Hepsini derli toplu olarak görebilirsiniz. Hazırladığı tabloları videonun açıklama kısmına ekledim. Oradan bulabilirsiniz. T Y T'de yüz kırk yüz elli puan arası, A Y T'de ise yüz yetmiş yüz seksen puan arası yaklaşık iki yüz bin kadar aday olduğu tahmin ediliyor. Ö S Y M tarafından henüz bir açıklama yapılmadığı için ikinci ek tercihe dair çokça bilinmeyen konular var. Beraber bunların olası cevaplarını bulmaya çalışacağız. Bu cevaplar mantığa dayalı olup kesinlik içermiyor. Şimdi merak ettiğiniz sorulara geçelim. İlk sorumuz, ek tercihlerde boş olan bir kontenjanı yazabilmek için sınavdan aldığınız puanın ilgili bölümün ana tercihlerden sonra oluşan taban puanlarından daha yüksek olması gerekiyordu. İkinci ek tercihte de bu aynı şekilde geçerli olur mu? Benim şahsi düşüncem ikinci ek tercihte bu sınırlamanın kaldırılacağı yönünde. Eğer bu kural uygulanacak olursa ikinci ek tercihlerin hiçbir anlamı ve önemi kalmaz. Ortada iki yüz yirmi beş bin kadar boş kontenjan var. Yeni düzenleme ile beraber barajı geçecek yaklaşık iki yüz bin öğrenci var. Bunlara bir de üstüne taban puan kısıtlaması uygulanırsa kontenjanların büyük kısmı yine boşta kalacak. Böyle mantıksız bir hareketin yapılacağını hiç düşünmüyorum. Bu sınırlama büyük ihtimalle ikinci ek tercihte geçerli olmayacaktır. Eğitim sektöründen bazı uzmanlar sınırlamanın devam edeceğini düşünüyor. Buna ben pek katılmıyorum çünkü neresinden tutarsak tutalım bu fikir elimizde kalıyor. Bu duruma dair üç tane senaryo var. En kötüsünden itibaren başlayalım.
bir. Taban puan sınırlaması aynı şekilde geçerli olacak. Yani sınırlamalar devam edecek. Açıkçası ben bu fikri mantıksız buluyorum. Zaten neden olmayacağına dair kendi fikrimi beyan ettim. İkinci senaryo, bölümlerin taban puanının beş on puan ya da yüzde beş kadar altındaki kişilerin de tercih yapmasına izin verecek bir esneklik sağlanabilir. Bu eleştirilecek bir metot. Zayıf olsa da böyle bir ihtimalin olduğunu da söylemek gerekir. Üçüncü senaryomuz ise şöyle. Taban puan uygulaması ikinci ek tercihlerde tamamen kaldırılır. Bu durumda boş kontenjanlar için kimin puanı daha yüksekse onlar yerleştirilir. Mantığıma en çok uyan ve gerçekleşmesi en yüksek ihtimalli senaryo da bu. Tabi eğer son senaryo gerçekleşecek olursa akabinde merak edilen yeni bir soru daha geliyor. Öğretmenlik, mühendislik ve hukuk gibi bazı fakültelerde geçerli olan başarı sıralaması kaldırılır mı? Unutmayalım ki bu tercihin çıkış amacı barajı geçememiş kişileri yerleştirmekti. O yüzden bu tarz bölümlerde geçerli olan sıralama şartının aynı şekilde kalacağını rahatlıkla söyleyebilirim. Bunu esnetilmesi zaten kanuni anlamda da bir problem yaratır. Etik açıdan da çok tartışılır. Bu bölümlerin barajla bilgisi bulunmadığı gibi zamanda başarı sıralaması getirilmesinin amacı belli nitelikleri karşılayan kişileri almaktı. Özetle iki tahmini birleştirecek olursak evet, taban puan sınırlaması yüksek ihtimalle kaldırılır ama öğretmenlik gibi bölümlerdeki geçerli olan başarı sıralama şartı aynı şekilde devam edecektir. Tartışmamız gereken asıl konu zorluğu, standartı, koşulları her sene değişen, homojen olmayan bir sınav olan Y K S'de sabit bir puana dayalı barajın uygulanması. Bunun ne kadar kötü bir fikir olduğu bu sene kanıtlanmış oldu. Rekor düzeyde yüz binlerce öğrenci baraja takıldı. En baştan beri gereken şey sıralama bazlı bir barajdı. Örneğin bir milyonuncu kişiden sonrası barajı geçememiş olur diye kural koyarsın. Bu daha adil olur. Uygulanması da bir o kadar kolay olur. Puan bazlı barajın yerine gelecek sene sıralama şartı getirilmesi gerekiyor. Yüz binlerce kişi mağdur edildi. Mevcut sistem sürdürülebilir gözükmüyor. Merak edilen bir diğer soruya gelelim. Ana tercih veya ek tercihte tercihte bulunmayan ya da tercihte bulunmasına rağmen yerleşmeyen kişi ikinci ek yerleştirmede tercih hakkına sahip olabilecek mi? Bu konu açıkçası uzmanlarca çok tartışılıyor ve farklı fikirler var. Açıkçası ben de şöyle düşünüyorum. Yeni baraj puanı sayesinde öğrencinin O B P'si dahil edilmesine rağmen tercihte bulunamayacağı derecede yüksek puanlara sahip bazı bölümler var. Özellikle lisans bölümlerinde çok sayıda boş kontenjan kaldığını videonun başında belirtmiştim. dört yüz puana sahip bazı yerlerin boşta kaldığını rahatlıkla tablodan görebilirsiniz. O yüzden bu bölümleri daha önceki tercih döneminde yerleşemeyen adayların tercih edebilmesine imkan tanınması daha adil bir seçenek olur. Bu durum özelinde çok uç bazı tartışma örnekleri de ortaya çıkıyor. Örneğin Yeditepe Üniversitesi Radyo Televizyon Sinema Bursu bölümü ana tercihlerde dört yüz sekiz taban puanı ile kapattı. Kayıt hakkı kazanmasına rağmen bir kişi kaydını yapmadığı için bu kontenjan ek tercihe devredilmiş oldu. Ek tercihte de taban puan şartı olduğu için yine kimse buraya yerleşmedi. Bu kontenjan böylelikle ikinci ek tercihe devredilmiş oldu. Şimdi diyelim ki bu tercihlerde taban puan şartı kaldırıldı ve sadece yeni durumda barajı geçenlere tercih hakkı verilseydi ne olurdu? Radyo televizyon bölümünde başarı sıralama şartı öğretmenlik gibi bölümlerde olduğu gibi yok. Haliyle bu senaryoda iki yüz yirmi puana sahip biri buraya yerleşebilecek olur. Bu durum Hem geçmiş yıllarda hem bu sene ana tercihte yerleşen ya da puanı yetmediği için yerleşemeyenlere büyük bir haksızlık olur. Dolayısıyla bu tarz yüksek puanlı bölümlerin de kontenjanlı varlığı önceki tercihlerde tercih hakkı bulunanların da ikinci ek yerleştirmeye dahil edilmesi gerektiğini bizlere söylüyor. Benim de kanaatim açıkçası bu yönde. Başka problemlerin de varlığı bu aykırı örnekler üzerinden bolca görülebilir. Belki başka bazı kısıtlamalar dahi gerekebilir bunları önlemek amacıyla. Bu konuda YÖK ve ÖSYM'nin işi oldukça zor görünüyor. Alev alan bir top kucaklarına teslim edilmiş gözüküyor. Bu kendilerine aslında ders olarak yeter bir durum. Sabit puanlı bir baraj uygulaması yapılınca sonucu da böyle oluyor. Merak edilen aykırı sorulardan bir tanesi herhangi bir programa yerleştirildiği halde kaydını yapmayanların ikinci ek tercih hakkının olup olmayacağı. İşte ben bu konuda olumsuz düşünüyorum. Çünkü bu kişiler daha önce bir bölüm kazanmış ve kendi isteğiyle kaydını yapmamışlar. Tekrar bir tercih hakkının verileceğini düşünmüyorum. Bu birçoğu açıdan adaletli bir uygulama olmaz. Bir başka merak edilen soru ise şu. Tercih listesinde haklar yirmi dörtten yediye mi indirilecek? Yerleşecek aday bulunamıyor. Bir de üstüne yediye indirilmesi mümkün değil. Bu bilgi doğru değil. Kim tarafından uydurulduğu belli olmayan bir safsata. O yüzden itibar etmeyin. Aynı şekilde yirmi dört tane tercih hakkınız olacaktır. Vize finalleri nasıl yetişilecek? Yurt ve barınma konusu nasıl olacak gibi yerleşmeden sonrasında ilgilendiren sorular da var. Ama onlar ayrı bir videonun konusu olarak çekmeye gayret edeceğim. Başka sorularınız varsa yorumda belirtirseniz onları da videoya dahil edebiliriz. Kanala abone olarak yeni video bildirimini kaçırmayın. Sevgiyle kalın. Görüşmek üzere.